Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, bugün iftar menüsü hazırlamak istiyorum. Öncelikle çorbamın suyunu ocağa koydum. Çok basit bir çorba bu. Hemen okuldan, işten geldik mi ya da hastaysak, yorgunsak çabucak kolayca yapabileceğimiz bir çorba. Şimdi bir su bardağı klasik şöyle bardağımızda mercimeği güzelce yıkıyorum. Evet, et suyunuz varsa et suyu ilave edebilirsiniz. Şimdi 7 su bardağı kadar suyumu koydum. Kaynamasını bekleyeceğim. Evet, yumurtalı ıspanak yapacağım. Ana yemek olarak da. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Evet, burada sirkeli suda beklettiğim ıspanaklarım var. Çok güzel birkaç defa yıkadım, doğradım. Şimdi artık doğradığım soğanımı güzelce tavama alacağım. Buraya yağımı aldım. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı koydum. Ve şöyle doğradığım yemeklik soğanlarımı ilave ettim. Bir diş de sarımsak koydum. Biraz bunları kavuracağım. Evet, biraz soğanlarımı kavurduktan sonra şimdi benim çorbam basit mercimek çorbası. Şu an suyum kaynamaya başladı ve yıkadığım burada mercimeğim var, havucum, patatesim, soğanım var, sarımsağım var. Onları ilave ediyorum. Şöyle biraz da tuz ilave edeyim. Sonra yine kontrol edeceğim. Bir karıştırıyorum. Ve artık kapağını kapatıyorum. Kontrollü bir şekilde pirincim, pardon mercimeğim, soğanım, her şeyim pişene kadar pişiriyorum havucum, patatesim. Burada da soğanlarımı kavuruyorum. Burada da bir gün önceden tavuk dünyasından kalan makarnam var. Bunların yanında onu da ikram edeceğim. Yiyeceğiz daha doğrusu. Şöyle biraz kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Biraz onunla da kavurduktan sonra ıspanağımı ilave edeceğim. Ve yumurtaları tam böyle iftara yakın kıracağım. Yani ezanın okunmasına 20 dakika, 15 dakika kala yapacağım. Ve şöyle artık Kapağını kapatayım. Birazcık şöyle tuzunu ilave edeyim. Kapatayım. O şişkinliği biraz ölene kadar farlı ateşte, sonra orta derecede yavaş yavaş ıspanaklarım pişene kadar pişireceğim. Çorbam kaynamaya başladı. Şöyle kontrollü bir şekilde altını kısıyorum. Yavaş yavaş pişerken burada da ıspanaklarımı şöyle bir alt üst ediyorum. Artık o kabarıklığı gitti. Şimdi güzelce bunu altını kısacağım. Yavaş yavaş ıspanaklarımın pişmesini sağlayacağım. Su ilave etmeden. Evet, kısığa getirdim. Ve buraya da çilekli limonatamı yaptım. Hazırladım. Şöyle bir karıştırayım gene. Bunun videosu kanalımda var. Merak ediyorsanız oradan bakıp yapabilirsiniz. Bunu öncelikle güzelce şöyle bir kaba süzeceğim. Ve tekrar sürahime dolduracağım. Şöyle tülbentten olabilir, böyle bir şeyden olabilir. Birazcık süzüp süzüp şöyle, evet, ezeceğiz, mıncıklayacağız ki bu çileğin, limonun aroması, şekeri, suyu hepsi aşağıya geçsin. Şöyle güzelce posası kalsın. Yani bunu da merak ediyorsanız bakın kanalımda reyhan şerbeti var, gül şerbeti var. Böyle limonata çeşitlerinden çilekli limonatam var. Normal portakallı, limonlu limonatalar var. Bakıp yapabilirsiniz aynı usulü, basit basit. Evet, bunu güzelce süzdüm ve şimdi buraya sürahime dolduracağım. Çok güzel oluyor, tavsiye ederim. Bir tane limonla bir kase çilek ve bir su bardağı şeker, bir tane limon tuzu, yarım da şöyle nane yaprakları atabilirsiniz. Ve evet, merak ediyorsanız kanalımdan bakın, muhteşem, bakın çok güzel. Evet, şimdi artık çorbama da bir bakıyorum şöyle. Havuçları yumuşadığı an blenderdan geçireceğim. Evet, yumuşamış. Şimdi bunu blenderdan geçiriyorum. Bir de ıspanağıma bakayım. Evet, bakın o kabarıklığı gitti, diriliği gitti. Şöyle bir 5 dakika çorbamı yapana kadar dursun. Artık ıspanağım da hazır ama iftar ezanına dediğim gibi 15 dakika kala falan Yumurtalarını kıracağım. Şöyle. Evet, çorbamı blenderdan geçirdim ve altını yakıyorum. Bir 5 dakika daha böyle kaynamasını bekleyeceğim. Çorbam için burada hemen 2 yemek kaşığı kadar yağıma şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz biber ediyorum. Bu toz biberi de biliyorsunuz kendim yaptım. Kanalımdan bakıp yapabilirsiniz artık. Bahardan sonra yaz gelecek. Allah nasip ederse kış hazırlıklarımıza gene başlayacağız inşallah. Güzel düşünelim, güzel şeyler olsun ülkemiz için, dünyamız için, bizler için. Ve şimdi birazcık da gene kendi kuruttuğum nanelerimden ilave ediyorum. Şöyle göstereyim. Bu benim kendi kuruttuğum nanem. Sizler de bakıp yapabilirsiniz. Apayrı bir kokusu oluyor. Doğal. Bu da toz biber gene kendi yaptığım. Bakın yapın. Şöyle bazen sade de servis yapıyorum çorbamı. Yanına pul biber koyuyorum, limon koyuyorum. Öyle servis ediyorum. Bazen de böyle renk yapıyorum. Evet, üzerine rengimiz de hazır artık. Şimdi çorbamı ve rengimin altını kapatıyorum. Evet, ıspanağıma bir daha bakıyorum. Ve hemen şöyle göz göz yer ayıracağım. Kaç kişiyseniz ona göre yumurtalarınızı kırın. Şöyle. Evet. Ve ellerimizi yıkıyoruz. Yine yumurtalarıma da şöyle hafiften, çok abartmayacak şekilde tuzunu atıyorum. Ve şöyle bu beyazlarını biraz pişmeler için şöyle ara sıra şöyle yaptırıyorum. Sarıları ortada pişene kadar şöyle kapağını kapatıyorum. Yavaş yavaş pişiyorlar. Evet, ıspanaklarıma bakıyorum şöyle. İstediğim şekilde olmuşlarsa ki olmuşlar. Evet, sarıları içeride hapsetmiş ve beyazları pişmiş. Şimdi üzerlerine de birazcık böyle abartmayacak şekilde pul biber ekiyorum ve artık altını kapatıyorum. Ispanağım da hazır. Evet, artık iftar menümüz hazır. Burada çok basit, hemen herkesin yapabileceği bir mercimek çorbam. Burada dediğim gibi tavuk dünyamdan kalan makarnam. Burada yumurtalı ıspanağım.
Ve çorbam için sosum ve çilekli limonatam. Gerçekten tavsiye ediyorum. Muhteşem oluyor. Yapın. Bakın. Hani böyle doğal yapıyorum her şeyi, katkısız. Yapmacık değil. Ve tabii ki en önemli ıspanağın yanında olmazsa olmaz yoğurdumuz. Bakın taş gibi. Burada bir köylü tanıdığımız bayan var. Emeklerini Allah boşa gidermesin. Gerçekten onlardan alıyorum ve böyle kaynatıyorum. Bir gece bekletip ertesi gün kaymağını alıp, ki yine kaymağı var bakın yoğurdunda. Böyle yapıyorum. Sizler de tanıdık bildik yerlerden alıp yapın. Evet, yapması benden, tavsiyesi benden. Sizler de inşallah yaparsınız. Güzelce şöyle göstereyim. Ev yapımı yoğurtlarım. Gerçekten eski sistem süzgeçle yapma var, fırında var, ısıtarak, ısıtmayarak. Bakın yapın. Tavsiye ediyorum. Bakın taş gibi, kalıp gibi. Şöyle çorbam hazır. Çok basit bir çorbada bayağı bir beğeni ve görüntülenme yapmış. Yani bayağı iyi. Burada da yumurtalı ıspanağım var. Ve çorbam için sosum ve tavuk dünyası için yaptığım kalan makarnam var. Şöyle güzelce servisi göstermiyorum. Çorbam, ardından ıspanağım, yoğurdum ve makarnasını vereceğim. Tatlım olarak revanim var. O 3-4 dilim kaldı. Ben tatlı yaptım mı birkaç gün tatlı yapmıyorum. O yetiyor. Ve bir günde ara veriyorum. Onun için tatlımızda revanimiz var. Fikir olsun sizlere. Tuttuğumuz oruçları kabul etsin Allah-u Teala diyorum. Hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.